İnsan hayata bağlanabilmek, eski alışa geldiği yaşantısına geri dönebilmek için bir ölümden bağış bekliyorlar. Bu bir tarafından çok zor.
Evet.
İnsanlar için hakikaten çok hırpalayıcı bir gerçek. Ama gerçek.
Evet.
O nedenle hani organ bağışının diğer tarafında bu hayata dönüş umuduyla bekleyenler neler yaşıyor diye soranlar varsa gerçekten bu kadar zor, bu kadar ağır bir e, gerçekle yüz yüze bekliyorlar aslında.
Evet hocam, bu arada moderatörümüz de gelmiş. Çağıralım mı?
Evet.
Sevgili izleyenler, moderatörümüz Şamil Şaşoğlu bizlerle birlikte olacak. Hemen buraya davet ediyoruz sizleri.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ecim hoş geldin. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Ne var ne yok?
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Her şey yolunda gidiyor. Ne güzel.
İyi.
Kadavra, böbrek nakli süper.
Evet, bugün biraz daha aslında daha önceki haftalarda konuştuğumuz teknik bilgilerin daha akılda kalması isteğiyle gerçek hastalarımızın yaşadığı hikayelerden insanlara biraz daha belki mesaj iletmek maksadıyla gerçeklerle doldurduk şeyi, süreci.
Değil mi? Ne kadar güzel. İnsanlar aydınlandı. Evet. Selvi Hanımcığım, bir sorun varsa sorabilirsin tekrar Gürkan Bey'e.
Bugün aslında hocamın da dediği gibi böyle canlı hayat hikayelerinden bahsediyoruz. Hiçbir soru hazırlamadık. Bugün doğaçlama konuşacağız burada.
Evet, bugün, bugün biraz daha doğaçlama gidiyoruz.
Evet, doğaçlama
<laughs>
Teknik sorularla değil de sizden önce e, kabaca bir kadavradan e, organ nakli sürecinde geçen programda e, bize bağlanan bir hastamızdan bahsettik.
yapalım.
Şimdi bunu hep tekrarlıyoruz. Sizle birlikte daha önce konuştuğumuzda da yani bu organ bağışı ile ilgili e, ne kadar yakıcı bir ihtiyaç olduğunu aslında anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Temel hareket noktası da şu. E, biraz hayatımız şu hale geldi. Herkes her şeyi bir haber olarak değerlendiriyor. Eskisinden çok daha fazla haber duyuyoruz. Ama sonuçta bu e, şöyle düşünüyoruz. Yani bize olmaz, başkasına olur. Biz de bunu haber olarak seyrederiz. Temel yanılgı bu. Ben bunu hep e, altını çize çize tekrar ediyorum. Bıkmadan da bütün meslek hayatım boyunca tekrar edeceğim. E, mesele aslında bizlerin, hepimizin çok kırılgan olduğu, sağlık denen durumun her an değişebileceği gerçeğini kabullenerek, tamam bu hayatımızı çıkılmaz hale getirmesin, depresif bir şekilde her an hastalanacağız endişesiyle yaşamanın bir alemi yok. Ama bir kenarda bizlerin de bir hasta adayı olduğunu unutmadan etrafımızdaki sosyal meselelere duyarlılık gösterip özellikle organ bağışı ki artık Facebook'ta da bu konuda yeni bir çalışma başladı. Organ bağışını özendirici. Ben organlarımı bağışlıyorum diye üye olup e, kendinizi ifade edebileceğiniz bir site haline geldi. Dünyada şu anda çok ciddi bir katılım var o siteye.
Çok güzel. Çok güzel.
Türkiye'de de bu konuda iyi bir süreç yaşanacağını umuyorum.
Aslında bizim yurdum insanımızın öyle bir şeyi var zaten. Yani yardımlaşma denen olgu bizim toplumumuzda çok fazla.
Evet.
Ancak burada zannediyorum biraz e, bu yayınların azlığı, biraz örneklemelerin gösterilmemesi.
Evet.
Mesela siz şimdi bahsederken benim aklıma kendi hastalarım geldi. Böbrek nakli yapılıp da bana kontrola gelen hastalarım geldi. Onların yüzlerindeki o hayat hikayelerini, o hayatlarını görmek, neşeyi görmek, o renkleri görmek. Normalde hepimiz biliyoruz ki böbrek yetmezliğinde bembeyaz olur insanların yüzü. Oysa onların yüzü açılıyor, renkleri geliyor ve hayat dolular.
Evet.
Ve ben bunları görünce gerçekten çok mutlu oluyorum. Hatta olmazsa yönetmenimizle konuşuruz. O hastalarımızdan da birkaç görüntü alabiliriz ileride.
Evet.
Çünkü onları görünce bizim insanımız daha çok anlayacak. O insanları mutlu etme, evet.
Ben aslında kabaca bir belgesel yapıyorum. Kendim bütün hastalarımı ameliyat öncesi, ameliyat sonrası birinci gün, üçüncü gün, beşinci gün daha ilerleyen zamanlarda yan yana koyduğunuzda gerçekten e, ciltleri değişiyor.
Olağanüstü bir gelişme tabii.
Gözlerindeki, evet, o gözlerindeki ışık e, sevinci bir defa her şeye değer.
O yaşam sevinci, değil mi? Tabii.
E, yani burada aslında tek ihtiyaç duyulan şey, şimdi ben biraz bu gerçek hikayeler dememin nedeni, bizler bu hasta görüşmelerini yaptığımız süreçte, yani ben bir cerrah olmanın ötesinde bir insan olarak ben de çok yoruluyorum. Yorulmamın ana kaynağı karşımdaki hastaya e, hayatında kaybettiği, geçmişte alışa geldiği her şeyi çok kolaylıkla geri verebilecek bir bilgiye, deneyime sahibim. Ama
Evet, seni dinlendirelim şimdi. Bir telefonumuz varmış. İlhami Bey telefonda, Bitlis'ten arıyorlar. İlhami Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Nasılsınız İlhami Bey?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ee, buyurun İlhami Bey.
İyisiniz hocam.
Çok sağ olun, Allah razı olsun. Bizler de iyiyiz. Sağlığınıza duacıyız.
Cümlemizden Allah sizden de razı olsun.
Ee, buyurun İlhami Bey.
Hocam benim benim şöyle bir sorunum var.
Ha, buyurun.
Benim eşim e, bu depremden önce e, Van'a e, gidip geldi. Ben sizi az önce izlemiştim. E, hastalığının farkında değildi. Bir anda işte e, doktorlarımızın demesinden dolayı protein kaybı diye bir tanı koydular. Şimdi depremden dolayı daha Van'a gidemediğimiz için en son Bitlis Devlet Hastanesi'ne uğramıştık. Bunda e, böbrek yetmezliği tanı diye koydular. Şu anda İstanbul'da e, yani İstanbul'a gitti, tedavi görecek orada bir devlet hastanesinde.
Hocam bu böbrek yetmezliğin yani ne gibi sonuçlara varıyor, yani ne gibi sonuçlar doğuruyor? Ben ona çok merak ediyorum.
Şimdi pro...
Burada okuyan çocuklarım var. Ben gidemiyorum İstanbul'a.
Evet.
E, o, o merakla kalmışım.
Şimdi önce isterseniz akut mu böbrek, akut böbrek yetmezliği mi dediler, kronik böbrek yetmezliği mi dediler? Öyle bir şey söylediler mi size?
Hayır hayır, sadece böbrek yetmezliği.
Sadece böbrek yetmezliği.
Şimdi oradaki hastaneye
Yani şimdi
Hocam buyurun.
gitmiş benim hastam. Oradaki e, doktor arkadaşlar demişler ki parça gerekirse alacağız. E, işte parça gerekmezse demişler gözlem altına alacağız.
evet. Şimdi böbreklerin protein kaçırması normalde olmayan bir şey. Yani idrar oluşması mekanizmasında bir yerlerde bir bozukluğun ifadesidir. Normalde vücudumuzdan protein kaçağı olmaması lazım idrar yoluyla. Bu genellikle böbreklerde bu işlemi yapan fonksiyon ünitesi denen birimin bir hastalığıdır.
Evet efendim.
Ama bu hastalıklar çok karmaşık, farklı farklı hastalıklar bir kümede protein kaçağı yapabilen hastalıklar olarak değerlendirilir. Protein kaçağının miktarına bağlı olarak başlanacak tedavilerle protein kaçağının azaltılıp azaltılamayacağına bağlı olarak süreç değişir. Size böbrek yetersizliği, yetmezliği dedikleri e, değişik evrelerden geçer. Aslında hepsi böbrek yetmezliğidir ama böbrek yetmezliğinin birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü evresinde değerler e, kişinin e, böbrek fonksiyonları da gitgide azalır. Eğer sizin hastanız böbrek e, yetmezliği meselesinde protein kaçağının neden kaynaklandığı tespit edilerek tedavi edilebilir ise, protein kaçağı azaltılır ise şu anki durumunu koruyabilir veya bir miktar düzelebilir. Ee, bu neden düzeltilemez ise, protein kaçağı artarak devam eder ise bu protein kaçağı maalesef böbreğe daha fazla hasar vermeye neden olur.
Evet efendim.
Dolayısıyla aslında e, süreç içerisinde uygulanacak tedavilere hastanızın nasıl yanıt vereceğine bağlı olarak farklı olasılıklar var. Bunun için ne zaman belirtmek mümkün şu anda ne de e, kesin olarak şöyle olur ya da böyle olur demek mümkün değil. E, bilmeniz gereken gerçekten bir biyopsiyle parça almak gerekebiliyor.
Doğru.
E, sadece protein kaçırıyor deyip bir tedavi vermek her zaman mümkün olmayabiliyor. O alınan parça e, hastanızdaki e, fotoğrafı, böbreklerdeki problemi daha iyi, detaylı bir şekilde bize tarif ettiğinde eğer bir tedavi mümkün ise o zaman o tedaviye başlanıyor.
Hı hı.
Umarım tedavisi mümkün bir protein kaçağıdır.
Bu iyi tedavi edildiğinde de e, en azından mevcut böbrek fonksiyonlarını korumak mümkün olur.
Daha iyimser bir tabloyla da belki başlanan tedaviyle de protein kaçağı önlenip biyopsiye de gerek kalmayabilir.
Evet.
İnşallah öyle bir tabloyla karşılaşmazsınız İlhan Bey. Bizi aradığınız için çok teşekkür ediyoruz İlhan Bey.
İnşallah.
Geçmiş olsun İlhan
Ben ben
Çok
Bey.
teşekkür ederim hocam.
İyi akşamlar diliyoruz.
geçmiş olsun.
Vak, vaktiniz varsa en son bir soru alacaktım hocam.
Tabii buyurun.
Buyurun.
Hocam benim ikinci bir konu çocuğum var şu anda dört yaşında. Bu doğuştan tek böbrek.
Evet.
Yani bütün tanılara işte bir, iki, üç yani dört beş hastane götürdüm. Bütün tanılar onu teşhis ettiler.
Evet.
Bu tek, tek böbrek olması tabii üzücü bir olay benim için. Yani gelişmesi, ondan sonra sık sık hastalanması, rahatsız olması da var. Bu diğer böbrekten mi kaynaklanmalı? Yoksa e, hani bu ileride bu böbrekte de sorun olursa e, nakil olabilme şansımız var mı?
Şimdi
Şimdi ona ona hiç kafanızı takmayın İlhan Bey. Şimdi e, bizim normalde tek böbrekli biliyorsunuz e, nakil yapılan hastalarda da tek böbrek var zaten. Şimdi siz onunla hiç takmayın kafanıza. Sadece ve sadece yapmanız gereken bu çocuğun böbreklerini yılda bir kez kontrol ettireceksiniz. Hani işte doğmamış çocuğa bez biçilmez misali.
Peki çok
Hani ileride şu olursa bu olursa varsayımlarını hep iyiye götüreceğiz. Hep iyimser düşüneceğiz. Her şey güzel olacak.
İnşallah.
O şekilde düşüneceğiz.
İnşallah.
Eğer bir insanda o böbreğin yarısı bile olsa o böbrek yeterli bir insana. Siz onu kafanıza takmayın. Sadece çocuğun beslenmesine, normal gelişimine devam edin. O kadar. Başka ekleyeceğiniz bir şey var mı hocam?
yani burada dikkat edilmesi gereken e, en önemli şey, dikkat edilmesi gereken açıkçası e, takip bu anlamda önemli.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gelişme sürecinde bir başka problemin eklenip eklenmeyeceği açısından. Yoksa tek böbrekli olmak bugün e, bir ömür sağlıklı bir hayat yaşamaya engel olmadığı ispat edilmiş bir gerçektir. Bundan dolayı lütfen e, hani çocuğum tek böbrekli diye endişe içerisinde yaşamanıza gerek yok. Temkinli olup düzenli sağlık kontrolüne götürmeniz yeterli.
Evet, e, okuyucumuz kapattı telefonu.
Hı hı, İlhan Bey kapattı.
Evet, Serva Hanım, sizin kafanıza takılan bir şey var mı?
Evet, aslında kafama takılan çok şey var. Hep nakilden, böbrek yetmezliğinden bahsediyoruz ama bir de e, bu rahatsızlıktan böbrek hastası olmamak için ne yapılmalı? Risk grubu kimlerdir?
Şimdi belki de daha önemlisi bu. Şimdi bizler tedavi edebilmek için ne kadar e, büyük mücadeleler verdiğimizi bilen insanlar olarak bir tarafta hep e, koruyucu hekimliğe, insanların hasta olmamasını sağlamaya yönelik çalışmak zorundayız. Bazen tedaviyle çok meşgul oluyoruz. Hep tedaviyle e, günümüz geçiyor ama biliyoruz ki çok daha büyük bir e, nüfus hasta olmaya aday, günü geldiğinde hasta olmayı bekler halde e, hayatını geçiriyor. O nedenle şimdi böbrek hastalıkları için bir kere e, risk faktörleri var. Bugün Türk Nefroloji Derneği'nin yaptığı çalışma gösteriyor ki Türkiye'de e, böbrek yetmezliği açısından risk nüfusu sekiz milyona dayanmış. Yani bu çok büyük bir rakam. E, bunları tanımlamak lazım. Bir, eğer bir şeker hastalığınız var ise bileceksiniz ki böbreklerinize zarar verebilir. Bu nedenle böbrek fonksiyonlarınızın takip edilmesini sağlayacaksınız. Tansiyon hastasıysanız iyi bir tansiyon tedavisi göreceksiniz. Size verilen tedaviye uyacaksınız ve e, önerileri, yaşam önerileri, tuzsuz beslenmeyi bir defa ispatlanmış bir şey ki birçok tansiyon hastasında sadece tuzsuz beslenmeyi becerebildiğimizde ilaç ihtiyacına gerek kalmıyor.
İlaç almaya gerek kalmıyor, evet.
Ee, bu bir hani ben tuzsuz yemek yiyemem inatlaşmasıyla çözülebilecek bir şey değil.
Hocam bir de su oranı var. Yani şimdi baktığımızda e, günlük iki iki buçuk litre su içmemiz gerektiğini söylerken bazıları, ama diğer yandan da e, çok su içmek de böbrekleri yorar diye su fazla içmeyin deniliyor.
Şimdi o buradaki fark ama çok büyük.
Şimdi nedir?
Ee, sağlıklı bir yaşam için gerçekten iyi sıvı alımı, özellikle su tüketimi çok önemli. Ee, iki litre e, yetişkin e, kişilerde tabii ki bulundukları ortama göre çok terledikleri, çok sıcak bir havada üç litre bile içmek gerekebilir. Ama normal koşullarda iki litre sıvı su tüketmek sağlıklı bir şey. Fazla su tüketmenin zarar vermesi diye anlatılan şey günde düzenli olarak dört beş litreden fazla su içmekle olabilecek bir şey. Ee, bunun farklı nedenleri var. Bazısı psikolojik olarak, buna psikojenik polidipsi diye tıpta isim verilir. Aşırı su içmeye zorlar kendisini. Bunu testlerle anlarız biz, psikolojik bir şey mi yoksa başka rahatsızlıklardan mı kaynaklanıyor diye. Bu nedenle bir defa iyi, yani sıvı tüketimini iyi bilmemiz lazım. Su tüketmeliyiz. Tuzu hayatımızdan çıkarmalıyız. Bakın artık Amerika'da, Avrupa'da restoranlarda tuzluk bulamazsınız.
Evet.
Evet, Türkiye'de de öyle bir
Kaldırmışlar.
Evet.
çalışma şu anda yapılıyor.
Ee, bu konuda e, evet hem e, bir takım işte derneklerin, e, televizyonlarda e, dönen reklamların, bazı bilinçlendirme kampanyalarının ciddi bir çabası var.
Yakında zannediyorum o da hayata geçecek. Evet.
Her fırsatta da bunu tekrar etmek lazım.
Evet.
Sadece ve sadece tuzu hayatınızdan çekseniz,
Şimdi şeker dedik, yani diyabet. Aslında e, diyabet başlı başına tartışılması gereken bir konu.
evet, orada bir şeyin altını çizmek lazım. Bakın on beş sene önce e, son dönem böbrek yetmezliği hastaların yüzde beş civarı şeker hastasıydı. Bu rakam bugün yüzde yirmileri geçti.
Yani şeker hastalığı artıyor. Şeker hastalığı bundan yirmi otuz sene öncesine göre daha iyi tedavi edildiği için yaşam süresi uzuyor. Yaşam süresi uzadıkça böbreğin hasar görme oranı arttığı için doğal olarak da son dönem böbrek yetmezliği hastalarının oransal olarak şeker hastası grubu büyüyor.
Artıyor, evet. Büyüyor. Şeker dedik, tansiyon dedik.
Evet.
Ee,
Tansiyon çok, tansiyon tedavisinde bakın öyle kötü örnekler görüyoruz.
evet.
Bugün e, poliklinik yaparken yine kendi nakil yaptığım hastalardan e, bu kadar eğitim vermiş olmamıza rağmen onlara e, tansiyon ilacını sorguladığımda nasıl kullanıyorsun dediğimde bu bir böbrek nakli olmuş hastadır, dikkatinizi çekerim. Çok ciddi eğitimlerden geçiriyoruz, ilaç eğitimi veriyoruz. Bana ya hocam ne yalan söyleyeyim işte üç dört güne bir bir tane alıyorum dedi. Şimdi böbrek nakli olmuş bir kişi bunu söylüyorsa siz normal tansiyon hastasının neler yapabileceğini tahmin edin.
Diğerine nasıl anlatacağız? Evet. Tabii bunların bir de şey boyutu var e, sevgili hocam.
Bakın bizim...
Yani gerçekten eğitim boyutu var. Yani okullara e, ya inmek zorunda diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü burada bir takım şeyleri konuşuyoruz. Evet konuşuyoruz. Daha da çok konuşmamız lazım. Daha da çok konuşacağız. Aslında sağlıkla ilgili konuşacak o kadar çok şey var ki. Gerçekten çok şey var. Siz de farkındasınız. Mesela bir şeker dedik, bir tansiyon dedik. Daha. Daha bunları söyledik.
Evet.
Daha gerisi geliyor.
Evet.
Daha bir şekerle konuşacak aslında saatler, günler var.
Evet.
Bir tansiyonu konuşacak saatler, günler var. Ama bunları biz erken yaşta okul çocuklarına başlayabilirsek, böyle bir kampanya başlatabilirsek, Tabipler Odası, işte Milli Eğitim Bakanlığı organize olarak aslında oralardan eğitime başlamamız lazım. Çok pardon, bir cümle daha söyleyeyim. Finlandiya'da e, ailelerin eğitimi çocuklardan başlıyor. Okulda çocukları eğitiyorlar. Diyorlar ki şunları şunları yapacak anneniz babanız. Çocuklar gidiyor anne babasına diyor ki anne sen şöyle yapacaksın, baba sen böyle yapacaksın. Tersinden, çünkü büyükleri eğitmek gerçekten çok zor. Çünkü büyükler bazı şeyleri kabullenmiş, işte alışkanlık haline getirmiş oluyor. Onları oradan çevirmek zor ama küçük çocuklara verirsek bunları ve bu konuda gerçekten biz sizinle bir tekrar tekrar konuşup buradan bir girelim.
Evet.
Buradan biz e, tansiyondan sonra ne geliyor?
Şimdi orada tansiyon meselesinde e, şimdi siz de kendi hekimlik yaşantınızdan biliyorsunuz. Şöyle bir problemimiz var. E, kişinin kendisi ikna olmadıkça siz ne kadar e, iyi tedavi düzenlerseniz düzenleyin bir anlamı yok. Çünkü kullanılmıyor. Türkiye reçete edilmiş ilaçların çöpe atıldığı bir e, ülke.
Bizim kendimizle ilgili böyle bir özgüvenimiz var. Pek çok konuda böyle. Yani işte evet hani şimdi e, herkes herkes teknik direktör, herkes milli takımı kuruyor, dağıtıyor, öyle olmaz, böyle olmaz diyor.
Ya bize bir şey olmaz. <laughs> Bize bir şey olmaz mantığı çok egemen. Evet.
Ama yani belki de bazı gerçekleri, bazı örnekleri e, tekrar tekrar anlatmak lazım ki bunun ucu nereye gidiyor e, insanlar da fark etsin. Ben bir dönem şöyle düşünüyordum. Trafikte çok kötü araba kullanan e, insanların değişmesi için ne yapılabilir diye. E, asistanlığım döneminde acil serviste trafik kazalarıyla e, mücadele ettiğimiz, o gencecik insanların hayatlarını kurtarmak için orada çırpındığımız dönemde e, hayal ediyordum. Diyordum ki yani şurada üst katta bir e, cam mekanlı bölme olsa ve bir askerlik görevi gibi zaruri, mecburi hizmet gibi bütün vatandaşlar ellişerlik, yirmişerlik gruplarla acil serviste bir trafik kazasının e, nasıl geldiğini, ne halde olduğunu ve hayata tutunabilmesi için neler yapıldığını görse arabayı bir daha öyle sürmez diye bizim örneğe ihtiyacımız var.
Gelip bunları görsün. Neler?
Bu toplumun e, eğitim düzeyini arttırabilmek ayrı bir serüven, ayrı ta ilkokuldan belki başlayan bir şey. Ama bugün yapılabilecek çok somut, çok pratik şeyler var. İnsanların tansiyon tedavisini iyi yapmıyor olmaları nedeniyle başlarına gelebilecek şeyleri anlatmak iyi bir başlangıç. Ben bir örnek vereyim size.
Kesinlikle.
Kendi merkezimde e, merkez çalışanlarından bir arkadaşımızın annesi ve babası e, yüksek tansiyon nedeniyle tedavi görüyorlar. Biz daha önce onlarla tanıştığımızda işte bir şekilde e, bizim çalışanlarımızın aileleriyle de hekim sorumluluğuyla bir şekilde ilgilenmeye çalışıyoruz. Öğrendim ki tansiyonları çok yüksek gidiyor. İnanılmaz derecede yüksek. yirmi, yirmi bir, yirmi iki tansiyon.
Ama haberleri yok.
Hayır var.
Ha, var.
Tansiyon ilaçlarını da alıyor. Ama buna rağmen yüksek gidiyor. Biz dedik ki ya bunda bir terslik var. Yani bu kadar yüksek tansiyon, bu kadar ilaç tedavisine rağmen daha ileri araştırılması lazım. üç ay sürdü hastaneye getirebilmemiz. Yani kendi içimizde yaşadığımız bir şey.
Ama bu genelde öyledir. Terzi söküğünü dikemez. Şimdi çok kısa başlıklar halinde.
Evet.
Hani üçüncüyü ben söyleyeyim, böbrek taşı. Dördüncü prostat benim açımdan.
Evet.
Ee, beşincisi de enfeksiyonlar.
En önemli nedenlerden bir tanesi Türkiye'de özellikle kadın hastalarımızda.
Ha. Yani bu şimdi zamanımız da çok kısaldı.
Ee,
Aslında bunu e, tekrar o başlıkları açarak tartışmamız gerekiyor. Ee, işte önümüzdeki hafta tekrar bu sadece bunu
Önümüzdeki hafta derinlemesine her şeyi konuşalım hocam.
evet.
tartışalım. Yani
Şimdi burada bir tek o zaman isterseniz altını çizerek şeyin e, önemini belirtelim. Hastalarımız bir şekilde hani onların hastalıklarının tedavisiyle ilgili ciddi bir efor yürüyor.
Burada önemli olan risk grubunu azaltmaya çalışmak.
Onları haftaya konuşup hatta e, diyabetten başlayıp diyabetin risk faktörlerini de açarak e, bir detaylı konuşalım.
Evet. Evet.
Çok çok teşekkür
Hocam çok teşekkür
Evet.
ediyoruz
ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
katılımınız için.
Önümüzdeki hafta görüşmek ümidiyle
Sağ olun.
Önümüzdeki hafta bu konuyu tekrar ama sadece e, risk faktörlerini konuşalım.
diyoruz.
Evet.
Çok teşekkürler.
Efendim bir reklama gidiyoruz. Birazdan yine buradayız.